Sincap Zıpır ve Köpek Tarçın'ın Maceraları. Zamanın Kapısı. Bir sabah Zıpır ve Tarçın ormanın derinliklerinde yürürken daha önce hiç görmedikleri bir şey fark ettiler. Karşılarında eski bir ağaç vardı. Ancak bu ağaç sıradan bir ağaç gibi değildi. Gövdesinin ortasında çok eski bir kapı vardı. Kapı gümüş gibi parlayan ince çizgilerle süslenmişti ve kapının etrafında etrafa yayılmış bir ışık halkası vardı.
Bu hiç de normal bir şey gibi görünmüyor.
Dedi Zıpır şaşkınlıkla kapıya bakarak.
Bir kapı. Ağaçta mı?
Tarçın dikkatle kapıyı inceledi.
Burası bildiğimiz orman değil. Bu kapı belki de zamanı başka bir şekilde kullanmakla ilgilidir.
Zıpır başını sallayarak
Zaman mı? Ne demek istiyorsun?
Eğer bu kapı gerçekten zamanı değiştirebiliyorsa, o zaman belki de geçmişi veya geleceği görebiliriz. Haydi bir bakalım.
İkisi birden kapıyı yavaşça açtı ve içeri adım attılar. Kapının hemen arkasında yepyeni bir dünya vardı. Gökyüzü parlak mor renkteydi ve etraflarında hiç görmedikleri yaratıklar dolaşıyordu. Zıpır ve Tarçın şaşkınlıkla etraflarına bakarak bir adım daha attılar.
Burası başka bir dünya. Ama neresi burası? Biz buraya nasıl geldik?
Dedi Zıpır. Tarçın
Sanırım bu zamanın başka bir noktası. Burası ya geçmiş ya da gelecek.
dedi. Birden önlerinde bir ışık belirdi. Işıktan şekil alan bir figür ikisini de selamladı.
Hoş geldiniz Zıpır ve Tarçın. Ben zamanın bekçisiyim. Zamanın kapısına girmeyi seçtiniz. Peki buraya neden geldiniz?
Dedi figür yumuşak bir sesle. Zıpır ve Tarçın birbirlerine bakarak
Biz sadece merak ettik. Burada ne var? Zamanla oynamak mümkün mü?
Dedi Zıpır. Bekçi
Zaman her şeyin temelidir. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Hepsi birbirine bağlıdır. Ancak zamanı değiştirmek çok dikkat edilmesi gereken bir iştir. Geçmişteki bir değişiklik geleceği de etkileyebilir. Zamanı doğru kullanmak her şeyin dengede kalmasını sağlar.
dedi. Tarçın derin bir nefes alarak
Peki bu kapıdan nasıl geri dönebiliriz? Eğer zamanı değiştirirsek geri dönmeyi başaramayabiliriz.
diye sordu. Zamanın bekçisi gülümsedi.
Gerçekten de dikkatli olmalısınız. Bu kapı yalnızca geçiş yapmak içindir. Geçmişe gitmek isterseniz geçmişi değiştirebilir. Geleceğe gitmek isterseniz geleceği görebilirsiniz. Ama her iki durumda da zamanın dengesini bozmamalısınız. Aksi takdirde kaybolabilirsiniz.
Zıpır ve Tarçın düşündüler. Zamanın gücü hakkında çok şey öğrenmişlerdi. Ancak bir değişiklik yapmak için çok büyük bir sorumluluk taşıdıklarını biliyorlardı.
Biz sadece görmek istiyoruz. Geçmişi ve geleceği görmek. Bu bize yeter.
Dedi Zıpır. Bekçi başını sallayarak
O zaman size bir gösteri yapacağım. Ama unutmayın, zamanın her anı çok değerlidir.
dedi. Zamanın bekçisi ellerini havaya kaldırarak bir ışık dalgası oluşturdu. Bu ışık Zıpır ve Tarçın'ı geçmişe, ormanın ilk zamanlarına götürdü. Orman henüz ağaçlarla kaplanmamıştı bile. Hayvanlar birbirlerine yardım ederek ilk yuvalarını kuruyordu. Zıpır ve Tarçın geçmişte ormanın nasıl var olduğunu izlediler. Her şey ne kadar saf ve dengeliydi. Sonra bekçi tekrar ellerini kaldırarak onları geleceğe, ormanın uzak yıllarına götürdü. Burada orman çok farklıydı. Teknoloji vardı ancak doğa hala güçlüydü. Yüksek ağaçlar devasa yapılarla birleşmişti. Yaban hayatı ve insanların uyum içinde yaşadığı bir dünya vardı.
Zıpır ve Tarçın geleceği izlerken umutlu hissettiler. Sonunda zamanın bekçisi onları tekrar başlangıç noktasına geri götürdü.
Zaman bir akış gibidir. Ne geçmiş ne de gelecek tek başına bir şey ifade eder. Her şey şu anla bağlantılıdır.
Bu çok derin bir şey. Zamanın gücünü asla küçümsememeliyiz.
Dedi Zıpır. Tarçın,
Evet, geçmişi değiştirebiliriz ama geleceği kuracak olan biziz. Doğayla ve birbirimizle nasıl bir ilişki kurarsak zamanın akışını o şekilde etkilemiş oluruz.
Zamanın bekçisi son bir kez gülümsedi ve kayboldu. Zıpır ve Tarçın ormanda eski yolculuklarına devam ettiler. Ama şimdi her şeyin ne kadar değerli olduğunu biliyorlardı. Zamanı doğru kullanmak ve her anı dolu dolu yaşamak onlara en büyük ders olmuştu.